1, 2, 3, 4. Hadi aç. Önce ben. Açıyorum. Aa, en lezzetli çikolatam. Aa, ama ne oldu ona? Neden bu kadar yumuşak? Onunla ne yapacağım? Aa, anladım. Soğutulması gerekiyor. Tamam. Önce ambalajı keseceğim böyle. Makaslar nerede? Şuna bak. Çikolatayı buza sıkıştırıyorum. Çikolatalı lezzetli bir kalbim olacak. Ah, harika oldu. Bak ne kadar güzel. Bu harika bir fikirdi. Onu yemeliyim. Nefis. Ya sende ne var? Benim de çikolatam var. Süper. Ama ısırması çok zor. Donmuş, sert. Ah, öyle ya da böyle. Onu sıkıştırmalıyım. Ah, yoksa böyle mi? Kırıl artık aptal çikolata. İşe yaramıyor. Tamam, onu sadece yalayacağım. Tamam. Ben de farklı şekiller yapacağım. Örneğin bir çiçek. Ah, ne güzel bir şey. Ne kadar lezzetli ama. Tatlı çikolatalı çiçek tam gereken. Tamam, bir bakalım. Noodle mı? Bu lezzetli bir şey. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, bu ne? Donmuş durumda. Hiçbir şekilde ısıramıyorum, taş gibi. Bende ne var? Ne kadar lezzetli ve iştah açıcı görünüyor. Tam gereken. Müthiş. Ne kadar da güzel bir noodle. Hepsini yiyeceğim. Ah tamam, doydum. Ah, ne oluyor? Yanıyorum. Acıymış. Ah, çubuklarım.
Oh my God.
Tamam, kes şunu. Ne oluyor? Ah. Ah, noodle mu erittin mi? Vay canına. Nefis. Çok teşekkürler.
Okay.
Çeviriyorum, karıştırıyorum ve bu benim. Ah, pizza harika. Açıyorum. Sıcak pizza nefis. Şimdi onu yiyeceğim. Bir dilim alalım. Ne koku ama. Ne kadar lezzetli. Muhteşem bir pizza. Bir parça daha yemeliyim. Sen de açsana. Benim de pizzam var ama hepsi buzla kaplı sanki. Evet, ne yapacağım?
What? Taş gibi ama. Bunu nasıl yiyeceğim? Aa, soğuk pizza hiç lezzetli değil.
Oh my God.
Of, istemiyorum. Hey, ister misin? Evet, teşekkürler. Çok lezzetli. Bu sefer ne olacak acaba? 1, 2, 3. Seni yendim. Açıyorum. Ah, bu bir çeşit tatlı. Bence bu lezzetli olacak. Ama bu ne? Biliyor musun? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım bende ne var? Ah, lollipop. Ne kadar büyük. Tadına bakalım. Ah, dilim. Dilim yapıştı. Kabus, dilim yardım et. Dur, sana yardım edeceğim. Aa, tamam, buldum. Bir bardak su yardımcı olur ve işte bu şekilde biraz su dökeceğim. Hadi çek. Ah, dilim, dilim yanıyor, acıyor. Ah, ama sağ olasın. İşe yaradığına sevindim. Peki bende ne var? Bu sıvı karamel. Ne kadar lezzetli. Harika. Belki bir pipet alıp karamel baloncukları yapacağım. Güzellik. Ne kadar lezzetli, ister misin? Hayır, teşekkürler. Şimdi ben miyim yoksa sen? Sen ol. Ah, benim McDonald's'tan yemeğim var. Acaba ne var orada? Bunlar nugget. Evet, şimdi alacağım onları. Ah, sıcakmış. Çok sıcak. Tamam, müthiş. Bu nuggetler harika. Hadi sen de aç. Haklısın. Aa, bu bir kutu nugget. Ama onlarla ne yapmalıyım? Açmam gerekiyor. Bunlar donmuş nuggetler. Onu nasıl yiyebilirim ki? Hiç ısıramıyorum. Çok sert. Aa, yazık oldu. Benimkiler çok lezzetli. Sanırım bir fikrim var. Saç ütüsünü kullanacağım ve biraz tutacağım böyle. Aa, ne kadar sıcak oldu şimdi. Aa, biraz soğutsam iyi olur. Aa, aman tanrım, ne kadar lezzetli. Evet, harika bir fikirdi. Ben mi? Hadi. Bakmıyorum. Vay be, kokteyller, şuna bak.
Okay.
Hey, ne oldu? Ah, ne kadar ilginç. Şimdi ben onu... Aa, hayır, bu ne? Dondurulmuş kokteyl mi? Onu nasıl içebilirim ki anlamadım. Onunla ne yapacağım? Aa, böylesi daha iyi sanırım. Onu yalayacağım. Leziz ve harika bir şey. Ne kadar güzel dondurulmuş bir kokteyl. Ayrıca marshmallow da var. Şimdi tatlı çikolatalı kokteylimi içeceğim. Ne kadar lezzetli. Bayıldım ve doydum.
Bakalım. Şuruplu ve tereyağlı pankekler ne kadar lezzetli görünüyorlar. Kokusu çok iştah açıcı. Bıçak, çatal. Bir parça waffle keseceğim. Bu lezzetli şeyi denemeliyiz. Oh, bu çok iyi. Hepsini yemeliyim. Benim de ne? Dondurulmuş waffle'larım mı var? Bu ne? Onlar taş gibi ama. Onları yemek imkansız resmen. Ne yapacağım ben? Onları keseceğim. Ne bıçak ne çatal bana yardım etmedi. Tamam. Ben testere alacağım.
Ne? Ne yapıyorsun ya? Güvende olmamız gerekiyor.
Şimdi bu waffle'ları keseceğim. İşte böyle ve biraz daha. Tamam, şimdi onları deneyebilirim. Tabii ki biraz zor ve sert ama onları yiyeceğim.
Leziz.
1, 2, 3 açıyoruz. Vay canına, burada pizzam var. Yaşasın.
Bende de var ama donmuş. Olamaz.
Vay canına, bu altın premium pizza mı? İşte bu, çabuk deneyelim. Ay, onun üzerindeki de ne? Deniz kabukları mı? Onları nasıl yiyeceğim? Hayır, teşekkürler. Onlardan kurtulmayı tercih ederim.
Hey, dikkatli olabilir misin?
Böylesi en azından biraz daha iyi. Aa, kızlar özür dilerim. Tamam, tadına bakalım. Biraz tuhaf. Ayrıca bu altın da tatsız. Ve peynir çok kokuşmuş. Evet, onsuz daha iyi. Ama kabuğu fena değil. O zaman tüm kabukları yiyeceğim. Öylece üst üste koyacağım ve tatlı bir şey olacak. Evet, nefis. Ve gerisini çöpe atacağım. Ağzınızı neden açık, pizzanızı deneyin.
Peki, tamam. Aha, bu benim en sevdiğim biberli. Ve sucuklu. Ha, müthiş peynir. Evet, bu çok lezzetli. Kabuğunu yemeyeceğim. Böylece daha fazla dolgu yiyeceğim. Nefis pizzaya bayılırım. Hepsini bir kere de istiyorum. Bu peynire bayıldım. Böyle üst üste koyacağım. Sandviç olacak.
Ve onları atacağım. En iyi yani şunu sorabilirdin. Tamam neyse. 4 katlı pizzam beni bekliyor. Vay canına, zar zor sığdı. İşte bu kadar. Senin sıran Chris. Ya bunu nasıl yemeliyim? Aa, hayır siz yiyin. Hayır. Hayır ben bunu yemeyeceğim. Aşçıya gerekiyor.
Oh my.
İşte bu. Bana bir şeyler yap. Tamam hanımefendi. Süper ızgaram onu anında ısıtacak.
What?
Vay be. Siz ne düşünüyordunuz? Ne var orada? Hazır. Harika. Peki, şimdi deneyebiliriz pizzayı. Afiyet olsun. Onu parçalara ayıralım. Ya böyle mağara adamı gibi yemeyeceğim yani. Ne iğrenç bir şey. Neden gülüyorsunuz? İğrenç. Durun. Önce ben istiyorum. Sadece makarna mı? Tamam. Neden olmasın yani? Şimdi deneyelim. Çok sadeler ya. Ya bir şeyler eklemeliyim. Tabii ya. Ketçap her şeyi düzeltir. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Chris sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bu en iyi ikili. En önemlisi bir sürü makarna almanız. Evet tam gereken. Şimdi bu inanılmaz derecede lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sen neye bakıyorsun Annie? Yemeğini aç. Tamam ama peki bu ne? Ne düşünüyorsun Nancy? Katılıyorum, berbat.
What?
Ne? Bu restoran yemeği. Ben de bardakta bir çeşit noodle var. Onu nasıl yiyeceğim? Ben onu istiyorum makarnayı. Annie ne yapıyorsun? Bu makarnaya layık değilsin.
Bingo!
Bir fikrim var. Hey Annie, sana para ödesem yiyeceklerimi değiştirelim mi? Aferin iyi kız. Sonunda bana layık bir yemek. Görünüşe göre herkes mutlu. Tamam neyse, kızlar yemek yediği sürece de ben sanırım parayı kendime alabilirim.
Şimdi ben başlayacağım. Hayır ben. Hayır kızlar, ben başlıyorum. Ne? Bunlar ne tür şeyler? Bu plastik şeyi nasıl yiyeceğim? Ya şunu ver bana, göstereceğim sana. Böyle açıyorsun. Kaynar suya döküyorsun. Karıştırıyorsun ve kahve hazır. İşte bu. Kahve mi? Bu kahve mi? İğrenç görünüyor. Ay, tadı daha da kötü. Hiç komik değil kızlar. Bu iğrenç bir şey. Ah, tamam, bir fikrim var. Kızlar bakın orada ne var? Oh, zar zor içtim. İğrençti. Sıradaki ben. Vay be, Starbucks'tan kahve yaşasın. Ne kadar lezzetli. Kapağı kapatalım. Daha doğrusu atalım. Kaç tane bir şey var. Krem şanti de var. Ah, tamam, şimdi eni. Tamam. Vay be, bu takıma bakın. Şeker de var. Şeker severim. Vay canına. Vay be, ne kadar büyük bir mendil. Tam da burnum kirlenmişti.
Yani orada bir şey asılı kaldı.
Aa, gerçekten de. Ay, ne kadar uzun bir sümük. Hayır, olamaz. Bu ne böyle? Ay, çok saçma bir şey. Bu kahve galiba. Lezzetli kokuyor aslında. Deneyelim. Vay be, harika kahve. Tam gereken. Neden gülüyorsunuz ya? Aa, dişlerim. Tamam, iyi ki su var. İşte böyle daha iyi. Kızlar, açıyoruz. Vay be, ne büyük bir burger. Şimdi yiyeceğim.
Bu ne? Küçücük bir şey aldım. Sonunda. İşte buna bayılıyorum. Evet Nancy, salyalarını topla. Bu gürültü de ne? En vahşi bir hayvan gibi yiyorsun. Ya utan biraz.
Hadi ama ne fark eder? Ay, ay özür dilerim. Ya girme işte, ne bakıyorsunuz? Tamam, yiyin işte. <laughs> Bu burgere benzemiyor bir ya. Neden yapılmış bu pirzola?
Bir fikrim var. Ketçap ve hardal her şeyi düzeltir. Şimdi bir çörekle kapatıyoruz ve yiyebiliriz.
Fena değil.
Soslar böyle yemekleri çok iyi kurtarır. Bence daha iğrenç oldu. Tamam, senin sıran. Aa, tamam, hatırlıyorum garson. Teşekkürler. Şimdi defol git. Eldivensiz hamburger yiyebilir mi hiç? Tamam, annene gel bebeğim. Evet, işte bu gerçek yemek, anlıyorum. Pislik değil. Sessizce kıskanın. Midem çok sevindi. Baksanıza. Sosu dudaklarımdan sileceğim ve eldivenlerden kurtulacağım. Kızlar, ben sizin için üzülüyorum bile. Ben başlayabilir miyim? Süper. Aa, mağazadan bir donat. Onlara bayılırım. İşte bu lezzetli bir şey. Evet, oh, tüm kırıntıları toparlamalıyım. Kızlar, bu bomba gibi resmen. Niye bakıyorsunuz öyle? Ya bakmayın. <laughs> Hiç öylesine. Bakalım bende ne var? Ya sade donat mı? Tamam, sorun değil. Garson. Aletlerime ihtiyacım var. İyi çocuk. Küçük bir parçayı keseceğim. Çünkü domuz gibi yemek istemiyorum. Dikkatlice. Vay canına, tadına bakalım. <gasps> Bu çok iyi, çok lezzetli. Görgü kuralları umurumda değil. Onu hemen şimdi yemek istiyorum. Muhteşem. Üzgünüm kızlar ama bu gerçekten müthiş. Nasıl istersen Chris. Vay canına. Bu altın bir donat. Tam gereken. Evet, yediğim her şeyden çok daha lezzetli. Hayatımın en lezzetli donatı. İnanılmaz bir tadı var. Ve bayağı zevkli.